İyi günler indirim avcısı takipçileri, selamlar. A101 marketlere 6 Ağustos 12 Ağustos arası gelecek haftanın yıldızları ürünlerinin kataloğu çıktı. Katalogda indirimli ürünler var. Sizler için derledik. Banvit'in piliç şinitzeli 700 gramlık 30 liradan 25 liraya düşüyor. Ahir kaymaklı sürülebilir peynir 700 gramlık 51 liradan 40 liraya düşüyor arkadaşlar. Hindi salamın 500 gramı da 22 liradan satışta olacak. Maret dana kokteyl sosis 300 gramlık 25 lira. Bozbeyi olgunlaştırılmış klasik inek peyniri 600 gramlık 55 lira. Lavaşkiri krem peynir 400 gramlık 35 liradan satışta olacak. Haftanın yıldızlarında Pınar krem peyniri var 400 gramlık 30 liradan satışta arkadaşlar. Ülker Çokokrem kakaolu fındık kreması 500 gramlık paket 27 lira. Doktor Oetker krem şanti 3x75 gram 24 liradan satışta arkadaşlar. Omo sıvı deterjan 1690 ml 26 yıkamaya tekabül ediyor. 65 liradan satışta olacak. Eti Hoşbeş gofret çeşitleri var. 142 gramlık fındıklı, çilekli, kakaolu. Adet fiyatı 8,5 lira arkadaşlar. 10 TL ve üzeri alışverişlerde Dardanel ton balığı 2x185 gram 93 liradan 45 liraya düşüyor. Yine 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde Colgate Triple Action diş macunu 75 mililitrelik 8 liraya düşüyor arkadaşlar. Son olarak 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde Colgate Super Flex diş fırçası çeşitleri 1+1 2 adet 28 liradan 15 liraya düşüyor arkadaşlar. Kanalımıza abone olur, beğen butonuna tıklar, destek verirseniz çok mutlu oluruz. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.